Kimdi o adam?
Oh. Hadi anne aç ağzını.
Adnan kim?
Anneciğim torunumuz var ya bebek Adnan. Oh ay iyice artık aklı karıştı.
Acaba Hamine'mi bir doktora mı götürsek anne?
Kızım kaç kere götürdük hepsi aynı şeyi söylüyor. İşte yaşlılıktan dolayı bunadı.
Alo. Bağlayın, bağlayın hemen bekliyorum.
Kim? Aa, bakan arıyor.
Buyurun Sayın Bakanım. Estağfurullah, estağfurullah efendim. Ne rahatsızlığı. Buyurun. Tabii. Tabii, hay hay Sayın Bakanım. Şeref duyarım. Peki, görüşmek üzere, hürmetler.
Hangi bakan Demir?
Sanayi Bakanı anne, Ankara'ya davet ediyorlar.
Ay çok sevindim.
Ay inşallah bir gün de biz davet ederiz bakanı.
İnşallah. Peki ne görüşecek?
Çukurova'nın kalkınması hususunda birkaç teklifte bulunmuştum daha önce. Alakadar olduğunu söyledi, davet ediyor.
Ne güzel.
Sanayi Bakanı seni mi aradı yani?
Hı hı.
Kaç kere kaç kere bu ilk değil ki. Demir'in fikirlerine çok kıymet veriyor.
Bakalım, yapacağız bir şeyler.
Ah, çok gurur duydum. <laughs>
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Beyim Sait geldi. Size bir şey diyecekmiş dışarıda.
Çağır gelsin içeri.
Buraya.
Buraya. Çağır gelsin.
Emredersiniz.
Ne oldu Sait?
Bulmuşlar beyim. Kaza geçirmiş. Hastaneye kaldırmışlar.
Kim kaza geçirdi?
Yılmaz Büyükhanım.
Yılmaz mı? Ne kazası yapmış?
Arabasıyla ormanda kaza yapmış.
Durumu nasıl?
Vallahi o kadarını bilmiyorum büyük hanım.
Tamam Sait.
Yengem al bu sofra bezini iyice çırp. İçine ekmek saracağım. Hadi. Al. Ver bunu da bana. Heh, ben hallederim.
Gaffur ne oldu?
Yılmaz kaza geçirmiş.
Ne kazası geçirmiş?
Arabayla ormanda kaza yapmış saniye.
Ağır mıymış durumu?
Allah'ın sevgili kuluysa ölmüştür. Ha yok, ölmemişse ben alacağım canını.
İyi. Apır sapır konuşma. Yılmaz'ın canını almak sana mı kalmış?
Bana kaldı tabii. Gülten'i evine aldığını unutmadım.
Gafur Allah aşkına senin işin gücün yok mu ya? Haydi anacığım haydi.
Kız bir düşünsene. Yılmaz imamın kayığına binmiş diye haber gitse Demir Bey'ime. Çıksam karşısına beyim beyle beyle. Ben aldım, ben geberttim desem. Beni paraya boğar mı boğmaz mı?
Boğar boğar. <laughs> Boğmaz mı gülüm ya? Boğar tabii. <laughs> Sabah sabah. Sabah sabaha güldürdün ha.
Sen gül gül.
Ay.
Neye gülürsünüz?
Yok bir şey abinin işleri işte. Ver gülüm. <laughs> Ay Gafur sen ölme.